Herkese merhaba. Bu videoda Huawei FreeBuds Pro 2'nin öne çıkan özelliklerine ve sunduğu deneyime yakından bakıyoruz. Huawei'nin 23 Haziran'da İstanbul'da gerçekleştirdiği bölgesel lansman etkinliğinde birçok yeni ürün görmüştük. O yeni ürünlerden bir tanesi de elimde görmüş olduğunuz Huawei FreeBuds Pro 2 olmuştu. Yaklaşık 2 yıl kadar önce Huawei bu zamanlarda FreeBuds Pro tam kablosuz kulaklığı çıkarmıştı. Kapalı tasarımı ve gelişmiş özellikleriyle bu kulaklık Huawei için de bir ilk olma özelliğini taşıyordu. Gerçekten de FreeBuds Pro'yu çok beğenmiştik ve inceleme sonrasında da FreeBuds Pro'yu aktif şekilde kullanmaya devam etmiştim. Şimdi FreeBuds Pro 2 ile birlikte FreeBuds Pro'nun beğenilen özelliklerinin korunduğunu, aynı zamanda yeni özellikler eklenerek özellikle ses tarafında deneyimin daha da yukarılara çıkarıldığını görüyoruz. Bu videoda yaklaşık 10 gündür kullandığım FreeBuds Pro 2 hakkında izlenimlerimi, yorumlarımı aktaracağım. Aynı zamanda bu tam kablosuz kulaklığın öne çıkan özelliklerine de videoda yer vereceğim. Ancak öncelikle Huawei'nin şu sıralar Türkiye'de satışa sunduğu bir başka yeni tam kablosuz kulaklık modeli olan FreeBuds SE'den kısaca bahsedelim. 649 liralık tavsiye edilen satış fiyatına sahip olan Huawei FreeBuds SE kullanıcılara yüksek bir ses kalitesi sunuyor. Aynı zamanda çağrı gürültü engelleme özelliği sayesinde telefon çağrıları sırasında sesinizin karşı tarafa anlaşılır şekilde gitmesine olanak sağlıyor. Bluetooth 5.2 desteğine sahip olan bu kablosuz kulaklık 24 saate varan dinleme süresi sayesinde kullanıcılara uzun bir dinleme süresi de sunabiliyor. Beyaz ve mavi olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle geliyor ve şık bir şarj kutusu da FreeBuds SE kulaklıkları kullanılmadığı zamanlarda muhafaza ediyor. Aşağıda açıklama bölümünde ve Teknoblog.com'da Huawei FreeBuds SE'nin satın alma bağlantısına da yer veriyoruz. Hemen bu bağlantıyı tıklayarak Huawei online mağazaya gidebilir ve 649 liralık tavsiye edilen satış fiyatına sahip olan bu kablosuz kulaklık için sipariş verebilirsiniz. Ve şimdi gelelim bu videonun esas konusu olan Huawei FreeBuds Pro 2'ye. Huawei FreeBuds Pro 2 3499 liralık tavsiye edilen satış fiyatına sahip olduğu özellikleri, tasarımı, deneyimi ve fiyatı birlikte düşündüğümüzde gerçekten FreeBuds Pro 2'nin rekabetçi bir noktadan sunulduğunu ve iddialı bir kulaklık olduğunu görüyoruz. Bu kulaklığı sadece Huawei telefonlarla veya Huawei markalı cihazlarla değil, aynı zamanda iPhone, iPad ve Android cihazlarla da rahatlıkla kullanmanız mümkün oluyor. Bluetooth 5.2 desteği var bu kulaklıkta. Bu hem hızlı bağlantı, geniş menzil hem de aynı anda iki farklı cihazı FreeBuds Pro 2 ile aktif şekilde bağlama imkanı veriyor. Bir taraftan tabletinizde müzik dinlerken bağlı olan telefona çağrı geldiğinde herhangi bir şekilde eşleştirme yapmadan doğrudan gelen telefon çağrısını FreeBuds Pro 2 ile cevaplamanız mümkün oluyor. Veya benim yaptığım gibi bir taraftan MatePad 10.4'te bir şeyler izlerken bir taraftan da FreeBuds Pro 2'nin bağlı olduğu P50 Pro üzerinden AI Life uygulamasını açarak FreeBuds Pro 2'nin çeşitli ayarlarını, aktif gürültü engellemeyi veya ses efektlerini ayarlama mümkün oluyor. İşte aynı anda iki cihaza bağlantı bu imkanları, bu deneyimleri kullanıcılara sunuyor. Aynı zamanda Bluetooth 5.2 desteği sayesinde düşük enerjili bir bağlantı sunulduğu için uzun pil ömrüne katkıda Bluetooth 5.2'nin avantajları arasında yer alıyor. Tasarım açısından FreeBuds Pro 2'nin selefi FreeBuds Pro'nun izinden gittiğini görüyoruz. Yine kapalı uçlu bir tasarım var. Aynı zamanda kare şekilli bir gövde kısmı bulunuyor. Bu gövde kısmı yine çeşitli hareketlere izin veriyor. Kaydırarak sesi azaltma veya artırma, hafifçe bastırıp bekleterek aktif gürültü engelleme veya farkındalık modları arasında geçiş yapma, bir kere sıkıştırarak çalan parçayı duraklatma, tekrar sıkıştırarak devam ettirme. Bu gibi kullanım özellikleri, hareketler FreeBuds Pro 2'nin kolaylıkları arasında yer alıyor. FreeBuds Pro 2'yi birlikte kullandığınız, ayarları yaptığınız AI Life uygulaması içerisinde hareketler bölümü var. Buradan gerek müzik dinlerken gerek telefon çağrıları sırasında hareketlerin nasıl kullanacağını ayarlamanız mümkün. Huawei'nin FreeBuds Pro 2'de tasarımı selefine göre aynı tuttuğunu, bununla birlikte hacmen ve ağırlık olarak küçültmelere gittiğini görüyoruz. Her bir kulaklıktaki 5.9 gram ağırlığında ve gerçekten tüy gibi hafif. Aynı durum şarj kutusu için de geçerli. İçerisinde kulaklıklar olmadan yaklaşık 52 gramlık bir ağırlık var. Yani toplamda 55 ile 60 gram arasında bir ağırlık var. Cebinizde sanki şarj kutusu yokmuş gibi bir hisse kapılabilirsiniz ki benim başıma birkaç kez bu durum geldi. Her bir kulaklıktakini yuvasından rahatlıkla çıkarabilir. İşiniz bittiğinde de yerine yeniden rahatlıkla koymanız mümkün. Öte yandan Huawei FreeBuds Pro 2'de 3 farklı renk seçeneği var. Daha önce görmüş olduğumuz gümüş orman ve seramik beyazın yanına şimdi bir de gümüş mavi renk seçeneği eklendi. Gümüş mavinin diğerlerinden ayrıldığı bir taraf var. O da nano kaplamaya sahip olması. Yine de elimizde bulunan gümüş orman renk seçeneğine baktığımızda onun dış yüzeyinin de selefi FreeBuds Pro'nun dış yüzeyine göre biraz daha pürüzsüz olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda şarj kutusu da selefine göre %11 oranında küçültülmüş. Şarj kutularını yan yana getirdiğimizde FreeBuds Pro 2'nin şarj kutusunun biraz daha küçük olduğunu görüyoruz. Ayrıca FreeBuds Pro 2'nin şarj kutusunun arkasında Huawei logosunun yanında bir de DWL logosu var. Bu da iki şarj kutusunu birbirinden ayırt etmeye yarayan unsurlardan bir tanesi oluyor. Her bir FreeBuds Pro 2 kulaklıktaki selefine göre daha hafif, aynı zamanda %9 oranında daha kısa, %14 oranında daha ince. Ayrıca Huawei ağırlık merkezini biraz da kulaklık tarafına doğru kaydırmış. Bu durum kulaklıkların kulağa daha sağlam ve kararlı biçimde oturmasına olanak sağlıyor. Aynı hareketlerde kulak içinde herhangi bir oynama durumu söz konusu olmuyor. Uzun süreli kullanımlarda da FreeBuds Pro 2'nin herhangi bir rahatsızlık yaratmadığını gözlemledik, deneyimledik. Spor yaparken tam kablosuz kulaklıklar büyük rahatlık sağlıyor ancak spor yapmak demek yoğun bir ter demek. İşte bu noktada FreeBuds Pro 2 IP54 derecelendirmesiyle tere ve sıvı sıçramalarına karşı dayanıklılık sağlıyor.
Yağmur altında yoğun antrenmanlarda FreeBuds Pro 2'yi rahatlıkla kullanmanız mümkün olacaktır. Videonun başında Huawei'nin ses deneyimini daha da ileri taşıyacak çeşitli yenilikleri FreeBuds Pro 2'de sunduğunu söylemiştim. Öncelikle FreeBuds Pro 2'de çift hoparlörlü bir tasarım var. 11 mm'lik dörtlü mıknatıslı dinamik sürücü ve buna eşlik eden düzlemsel diyafram sayesinde gerçeğe uygun dinleme deneyimi oluşturuluyor. Düzlemsel diyaframı genellikle daha gelişmiş kulaklıklarda görürüz. FreeBuds Pro 2 ile birlikte ilk kez bu tarz bir birimi tam kablosuz kulaklıkta görme imkanına erişiyoruz. Triple Adaptive EQ yani üçlü dinamik optimizasyon farklı kulak şekillerine, farklı kullanım koşullarına ve farklı ses seviyelerine göre equalizer'ı dinamik biçimde ayarlamaya izin veriyor. İzlediğiniz filme, dinlediğiniz müziğe, kulaklığı kullandığınız ortama bağlı olarak ses çıkışı profili otomatik olarak dinamik biçimde ayarlanıyor ve size mümkün olan en kaliteli ses sunuluyor. Hi-Fi ses deneyimi de FreeBuds Pro 2'nin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. Özellikle kulaklıklarla bir şeyler izlediğiniz sırada veya podcast dinlediğiniz sırada çevresel etki önemlidir. İşte bu noktada Hi-Fi ses özellikleri de FreeBuds Pro 2'yi rakiplerinden ayırıyor. Eğer basları seviyorsanız FreeBuds Pro 2 güçlü basları sunuyor. Podcast dinlerken veya pop şarkıları dinlerken genellikle vokaller ön planda olması istenir. İşte FreeBuds Pro 2 bunu da kullanıcılara sunuyor. Tizleri sevenler, tizi yüksek müzikleri dinlemeyi sevenler için de FreeBuds Pro 2 en yüksek ses seviyesinde patlama yapmayacak şekilde tiz ve net sesleri kullanıcılara sunuyor. Huawei SoundJoy taşınabilir hoparlöründe olduğu gibi FreeBuds Pro 2'de de Fransız ses şirketi Devialet ile işbirliği yapıyor ve sonuç olarak yüksek kaliteli bir ses deneyimi kullanıcılara sunuluyor. AI Life uygulamasında ses efektleri şeklinde bir bölüm var. Bunu açtığınızda varsayılan olarak Devialet ses profilinin seçildiğini göreceksiniz. Bu ses profilinde baslar ve tizler dengeli, orta frekanslar biraz daha geri planda ve gayet hoş, net ve berrak bir ses çıkışı sunuluyor. FreeBuds Pro 2'yi kullandığım süre boyunca da bu varsayılan ses profilini açık tuttuğumu söylemem gerekiyor. Ses efektleri içerisinde 3 farklı ayar daha göreceksiniz. Bunlardan bir tanesi basları biraz daha yoğunlaştırıyor. Diğeri tizlere odaklanıyor. Diğeri ise vokalleri, seslere vurgu yapıyor. Bu arada kendi oluşturduğunuz ses efektlerini de FreeBuds Pro 2 için kaydetmeniz mümkün. Yüksek frekans aralığı da FreeBuds Pro 2'nin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. İnsan sesinin frekans aralığını geçen bir frekans desteği var. 18 Hz ile 48 kHz'lik frekans aralığı destekleniyor. Böylelikle çok daha geniş yelpazede ve kaliteli bir ses deneyimi FreeBuds Pro 2 sahiplerine sunuluyor. Ses tutkunları FreeBuds Pro 2'yi biraz daha fazla sevecektir. Çünkü bu kulaklıklar LDAC ve L2HC gibi gelişmiş ses profillerini kodlayıcılarını da destekliyor. Özellikle Android telefonlarda ve Huawei cihazlarında bu yüksek profilli ses kodlayıcılarını görmeye başladık. İşte FreeBuds Pro 2 Bu tür cihazlarla kulaklıkları kullandığınızda daha kaliteli ve yüksek profilli bir ses çıkışı sunuyor. Bu kulaklığın HiRes ve HD Wireless Audio ses sertifikaları da var. Yani iki farklı gelişmiş ses sertifikasını kulaklıklarda görüyoruz. Böylelikle Android veya Huawei cihazlarında 990 kilobit saniye ve üzeri ses çıkışlarına, kalitelerine ulaşmakta imkan dahilinde bulunuyor. Bir Android cihazda veya Huawei cihazında AI Life uygulamasına girdiğinizde ve ses efektleri bölümüne giriş yaptığınızda burada ses kalitesi bölümü altında akıllı HD seçeneğini göreceksiniz. Bunu açtığınız takdirde LDAC veya L2HC kodlamalarından bir tanesi kullanılacak ve böylelikle daha yüksek profilli ses çıkışından yararlanmanız mümkün olacak. Bu arada HD aramalar özelliği sayesinde yaptığınız telefon görüşmelerinde ses netliği daha da artırılıyor. Bu arada Huawei çok yakında AI Life uygulamasında ses efektleri içerisine Sound Boost olarak adlandırılan bir özellik ekleyecek. Şu anda kulaklıkların ses çıkışı 98 desibelle sınırlı. Sound Boost özelliği ses çıkışını 100 desibelin üzerine çıkaracak. Eğer benim gibi yüksek ses şiddetinde müzik dinlemeyi sevenlerdenseniz Sound Boost özelliğini sürekli açık tutacağınızı tahmin ediyorum. FreeBuds Pro modeli sahip olduğu gürültü engelleme özelliğiyle beğenimizi kazanmıştı. FreeBuds Pro 2'de gürültü engelleme özelliğinin daha da yüksek bir seviyeye taşındığını görüyoruz. FreeBuds Pro 2'de üçlü gürültü alma ve aktif gürültü engelleme sistemi var. İkisi dışa bakan ve dış ortamdaki sesi yakalayan, üçüncüsü ise kulak içinde bulunan ve kulak içindeki sesi yakalayan 3 farklı mikrofon var. Ve bu üçlü mikrofon sayesinde aktif gürültü engelleme sistemi verimli şekilde çalışıyor. Huawei aktif gürültü engellemenin ayarlamasını dinamik biçimde yaparken kullanıcılara bulundukları ortama göre 3 farklı profilden, moddan bir tanesinde seçme imkanı sunuyor. Genellikle bu ayarı dinamik modda bırakmanız yeterli olacaktır. Ancak aktif gürültü engellemenin performansını biraz daha bulunduğunuz duruma göre iyileştirme ihtiyacı hissederseniz söz konusu 3 farklı seçenekten bir tanesini kullanabilirsiniz. Farkındalık modu ise uçak veya tren yolculuklarında anonsu duymak için ya da dışarıda sokakta kulaklıkları kullanırken dıştaki sesi, dışarıdaki sesi rahatlıkla duymanıza olanak sağlayacaktır. FreeBuds Pro'ya göre sesin biraz daha mikrofonik hale getirildiğini görüyoruz ancak dış ortamın algılanması biraz daha iyileştirilmiş. Aynı zamanda insan seslerine vurgu yapmayı sağlayacak bir ayarda farkındalık modu ayarları içerisinde yer alıyor. Aktif gürültü engelleme ve farkındalık modları arasında AI Life uygulaması aracılığıyla geçiş yapabileceğiniz gibi Huawei FreeBuds Pro 2 teklerine hafifçe bastırıp bekleterek de bu modlar arasında hızlı şekilde geçiş yapmanız mümkün. Aktif gürültü engelleme iyi şekilde çalışıyor. FreeBuds Pro 2'yi bizzat bir uçak yolculuğunda test ettim. İstanbul-Antalya arasında yapmış olduğum uçak yolculuğunda FreeBuds Pro 2'yi tabletle eşleştirerek film izledim, dizi izledim.
Bu sırada yoğun bir uçak gürültüsü, motor uğultusu vardı. Buna rağmen FreeBuds Pro 2'nin 47 desibele varan yüksek gürültü engelleme özelliği sayesinde uçağın gürültüsü, motor gürültüsü bastırıldı ve bu sayede izlemiş olduğum diziye iyi şekilde kanalize olmam mümkün oldu. Video sırasında AI Life uygulamasından birkaç kez bahsettim. AI Life uygulaması FreeBuds Pro 2'nin ayarlarını verimli şekilde yapmaya olanak sağlıyor. Bu uygulamayı Huawei App Gallery'de, Google Play Store'da veya App Store'da bulabilirsiniz. iPhone kullanıcıları da tıpkı Huawei cihaz sahipleri veya Android kullanıcıları gibi FreeBuds Pro 2'nin birçok özelliğinden yararlanma ve bunları kontrol etme imkanına sahip oluyor. Eğer Huawei markalı bir cihazınız varsa FreeBuds Pro 2'yi eşleştirmeniz oldukça kolay. Yapmanız gereken kulaklık şarj kutusunu cihazın yanına yaklaştırmak ve kapağını açmak. Bir süre sonra Huawei cihazının ekranında bir pencere göreceksiniz. Buradan da bağlana tıklatarak hızlı şekilde bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra Android cihazlarla ve iPhone'larla da hızlı şekilde bağlandığını belirtmeden geçmeyelim. AI Life uygulaması sayesinde FreeBuds Pro 2 kulaklıkların ve şarj kutusunun pil seviyelerini görebilirsiniz. Öte yandan aynı anda bağlı olan cihazları da uygulama üzerinden kolaylıkla görmeniz mümkün. Daha önce birkaç cihaz bağladıysanız bu cihazlar arasında hızlı geçiş imkanı da AI Life sayesinde sunuluyor. Aktif gürültü engelleme ve farkındalık modları arasında geçiş, bu modlar içerisinde farklı özellikleri etkinleştirmede uygulamanın sunduğu imkanlar arasında yer alıyor. Sözünü ettiğim hareketleri düzenleme, kulaklığı bul özelliği sayesinde her bir kulaklık tekini kaybolması durumunda yerini tespit etme ve ses çaldırma, kulaklığın yazılım güncelleştirmesini yapma ve kulak ucu uyum testi sayesinde uygun kulak uçlarını rahatlıkla ayarlamada AI Life uygulamasının sunmuş olduğu özellikler arasında yer alıyor. Kulak ucu uyum testi demişken FreeBuds Pro 2'nin kutusundan iki farklı büyüklükte ek uçlar, silikon uçlar çıkıyor. Kulak ucu uyum testi sonrasında silikon uçları değiştirerek en iyi uyumu sağlayabilirsiniz. Uzun pil ömrü de FreeBuds Pro 2'nin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi oluyor. Kulaklıklar tek bir şarjla aktif gürültü engelleme açıkken 4 saate kadar, aktif gürültü engelleme kapalıyken ise 6,5 saate kadar dinleme süresi sunuyor. Şarj kutusuyla birlikte toplam dinleme sürelerine baktığımızda aktif gürültü engelleme açıkken 18 saate varan, aktif gürültü engelleme kapalıyken ise 30 saate varan bir dinleme süresi elde ediliyor. Bu gösteriyor ki Huawei FreeBuds Pro 2 tek bir şarjla 2-3 saatlik spor egzersizlerinde veya uzun uçak yolculuklarında 1-2 tam uzunlukta filmi izlemek için yeterli bir pil süresini sunuyor. Aynı zamanda normal yoğunluklu kullanımda her 5-6 günde bir kulaklığın şarj kutusunu şarj etmeniz sizin için yeterli olacaktır. Hızlı şarjda FreeBuds Pro 2'nin memnun edici özelliklerinden bir tanesi. Her bir kulaklık tekini sadece 40 dakikada tamamen doldurabilirsiniz. Öte yandan şarj kutusu da 60 dakikalık bir sürede tamamen şarj oluyor. Kutudan çıkan kısa kablo bilgisayara bağlayıp şarj etmek için yeterli. Uygun bir güç adaptörüyle prize bağlayıp da şarj edebilirsiniz. Şarj işlemi alt tarafta bulunan USB-C portuyla gerçekleştiriliyor.
Pil dolum durumunu ise USB-C portunun hemen yanındaki lamba sayesinde görmeniz mümkün. Kapağın içinde de ikinci bir LED lamba var. Bu da her bir kulaklık tekinin şarj durumunu ve bağlantı durumunu gösteriyor. Ayrıca fabrika ayarlarını sıfırlama durumu da bu lamba sayesinde gösteriliyor. Kablosuz şarj desteği de şarj kutusunun özellikleri arasında yer alıyor. Ters kablosuz şarj destekli Huawei telefonlarında bu özellik epey pratik olacaktır. Çeşitli Android telefonlarında da bu desteğin bulunduğunu görüyoruz. Öte yandan Qi kablosuz şarj protokolünü destekleyen kablosuz şarj aksesuarlarıyla da FreeBuds Pro 2'nin şarj kutusunu pratik biçimde şarj edebilirsiniz. Bluetooth 5.2 desteğinin varlığı pil tüketimi konusunda büyük avantaj sağlıyor. Bu teknolojinin getirdiği avantajlardan bir tanesi de düşük gecikme oluyor. AI Life uygulamasında ayarlar içerisine girdiğinizde dinamik gecikme şeklinde bir ayar göreceksiniz. Bunu açık duruma getirdiğinizde oyun oynarken gecikme biraz daha azaltılıyor. Böylelikle yapmış olduğunuz hamlelerin sesini kulaklıkta anında duymanız mümkün oluyor. Bunun dışında YouTube ve bunun gibi multimedya uygulamalarında gecikme yok. Senkronizasyon gayet iyi. Bunu da bir dipnot olarak belirteyim. FreeBuds Pro 2'nin öne çıkan özellikleri ve sunduğu deneyim bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog.com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.